Dikkatini ve sevgini ver. Bu evi ve Fasih'in kalbini kazanmalısın. O zaten evlilik adıyla ihanete uğradı. Kalbi kırıldı.
Sürekli kızın için endişeleniyorsun.
Neden onun için endişelenmeyeyim? Milyon kere istemediğimi söylesem de oğlunu bırakabiliyor musun? Söyle hadi.
Sarim'den ayrı kalmayacağımı sana zaten söyledim İman.
Ve bu Rabia yüzünden her zaman tepemde.
Laraib'i nereye götürüyorsun?
Onu yanımda götürüyorum.
Üzgünüm. Onu yanına alamazsın. Benden izin aldın mı?
İzin almaya ne gerek var ki?
Kesinlikle gerek var.
Bana bir şey söyle Daniyal. Eğer hayatta ben ve annen arasında bir seçim yapmak zorunda kalsaydın, kimi seçerdin Daniyal?